Ses kontrol.
1, 2, 3, 8, 1, 2, 3 geliyor mu ses?
Yok, gelmiyor.
8, 1, 2, 3, 8, 1, 2.
Yok, gelmiyor.
Geliyordur artık.
Yok, gelmiyor.
Kontrol et. Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuşum diye? Kim görmüş ama kim elini öptüğümü? Yüksek kaldırımda güpe gündüz Melahati almışım da sonra Alemdar'a gitmişiz öyle mi? Onu da sonra anlatırım. Yürü, Allah sizi kahretmesin inşallah. Evet, sizi tarihi bir yere getirdim. Uzun zamandır kimsenin uğramadığı. Niye uğramıyorlar? Çünkü kapatıldı. Efendim yüksek kaldırımda efendim senelerdir amme hizmeti veren, kamuya bu hizmeti sunan kadınların çalıştığı ama şimdi kapatıldığı yer olan efendim Karaköy Gelenevine de bir uğrayalım istiyorum. Şöyle eskileri yad edelim. Nurşen, Aysel, Nurten, Semiha, Nigar. Ay yine çalıştık ayol. Yürü gel hadi. Yürü. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü. Genç kızlara saat 6'dan sonra efendim sokağa çıkma denirdi. Yani bu sokaklar kız giren dul çıkardı, öyleydi eskiden. Ama şimdi böyle turistik oldu, bilmem ne oldu. Gördüğünüz gibi, görüyor musun, kapanmış. Kapatmışlar. Eskiden böyle içine de girilirdi. Gördüğünüz gibi kapanmış. Buradan böyle çıkarlardı. Burada hamamlar vardı. Bak hala hamam bunlar. Buraya girerlerdi hemen efendim abdest alırdı erkeklerimiz. Aslında burayı böyle değerlendirmek istiyorlarsa, böyle bu eski gelen ev burası. Burayı değerlendirmek istiyorlarsa bu araziyi, ondan sonra motor parkı yapsınlar. Bak bir sürü motor var. Gelsin buraya park etsin. Yazık günah, orada burada park ediyorlar. Yapmış yapacağını. Ondan sonra bir aşkla böyle iyiyim iyi gidiyor dedi. Ondan sonra kıvırdı. İşte Türk erkeği böyledir. Yürü. Burası aşağı Karaköy'den böyle Galata'ya doğru çıkılan yoldur. Burası zenginlerin kullandığı yokuştur. Fakirler öteki taraftan giderler. Bak şimdi burası üçe bölünüyor. Bu taraf Galata'ya çıkıyor. Bu taraf Galip Dede Türbesi'ne çıkıyor. Burası da aşağıya Tophane-i Amire'ye iniyor. Merhaba. Nasılsınız? Nasıl buluyorsunuz İstanbul'u kızlar?
İstanbul çok güzel.
Nereden geldiniz? İstanbul musunuz?
Evet, doğma büyüme buralıyım.
Doğma büyüme buralısınız. Seviyor musunuz? İstanbul'un nesini seviyorsun?
Ne bileyim, her şeyini seviyorum İstanbul.
Niye çıkıyorsun kız sokağa? Sokağa çıkmak 300 lira. Yedin içtin bir 300 daha 600 lira.
Simit aldık. Simit aldık, o kadar, 10 lira. Tamam. Günü kapattık.
Ha, 10 lira.
10 liraya günü kapatıyoruz.
10 liraya ben senin olsam çıkmazdım vallahi.
Güzel ama hava güzel.
Hava güzel diye çıktın.
Evet.
Aç açına geziyorsun.
Olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok, evet.
Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Kaç paraya döneceksin eve?
Ya şimdilik 10 lira harcadım.
Ha.
Bir Eminönü'ne doğru yürüyeceğiz. Oradan geri yukarıya çıkacağız falan.
Yürüyün ama yürü.
Aynen, otobüs falan pahalı.
Pahalı.
Yürüyerek gideceğiz.
İyi hadi bakalım. Röportajını yayınlamamıza müsaade ediyor musun?
Ediyorum.
Çok teşekkürler.
Seviyoruz.
Sağ ol yavrucuğum. Hadi tutma beni.
Hadi Allah.
Hadi görüşürüz Kazuki. Yürü. Merhabalar, nasılsınız beyefendi?
Benimle röportaj yapmayın.
Seninle röportaj yapmayayım. Şimdi arkadan çekelim, ensen güzeldir.
<laughs> Kamera.
Şey sormak istiyorum. Esnaf mısın?
Yok değilim. Değilim. Geziyorum şu an.
Geziyorsunuz öyle, çıktın geziyorsun.
Eurom vardı.
Efendim?
Birkaç eurom vardı, bozdum. Sen seversin.
Bozdurdun. Ha, şey de kapanmış.
<laughs> Ne kapanmış?
Aşağısı da kapanmış. Zürafa sokak.
Evet, biliyorum.
Üzüldüm senin için.
Yani evet.
Olsun, euro bozdurduğunda kaldı.
<laughs> Ne o gezen Aynen. Yani euro
Boş ver, sağa sola bak, çalışan illa vardır.
vardır ya buralarda gezen. Sen boşsan.
Ne? Yok, tipim değilsin. Hadi. Yürü. Nereye gidiyorsunuz kız? Aşağısını böyle kapatmışlar yolu, gitmeyin aşağıya.
Niye kapatmışlar?
Ay bilmiyorum nedir ne değildir. Herhalde belediye şimdi seçim var ya, yarış yapıyorlar birbirleriyle.
Ya peki biz ne oldu? <laughs>
Şey, kaç para var kız cebinde, sokağa çıkıyorsun İstanbul gibi bir yerde, utanmıyor musun?
Annemin kartını aldım valla.
Ananın kartıyla çıktı.
Onu anlatıyordum şimdi.
İyi, babanın kartıyla da geri dönersin.
Artık bakacağız yani kimde para varsa.
Kimde para varsa. Okuyor musun?
Okuyorum. Lisedeyim.
Lisedesin.
Evet.
Aa, üniversiteye gitme, zengin bir koca bul, evlen.
Yok, benim ideallerim var ya.
Ne idealin var?
Ya işte kendi paramı kendim kazanayım yani. Kocaya mı bakacağım?
Ha, kendi 17 bin liranı kendin kazan istiyorsun.
En azından öyle yani.
O da bir şeydir.
Bağımsız olayım.
O da bir şeydir kızım. Merhabalar. Ay ne kadar bu simit, kaşar? 30 lira. Fiyat veriyorsun ama içeri giriyorsun. Buralarda böyle çok güzel tunikler var. Ondan sonra geldiğiniz zaman alışveriş edersiniz. Bak ne güzel. 650 liraya. Nerede bulacaksın 650 liraya bunları? Güzelmiş. Bu kadar şey yapıyorum öyle avantadan versin diye hiç umurumda değil. Yürü. Merhabalar teyzeciğim, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Nereden geliyorsunuz böyle?
Bursa'dan.
Bursa'dan. Ay Bursa çok güzel. Ben Umre'ye gittim oraya.
Tamam, iyi.
Çok güzeldir. Sağ olasın teyzem. Hadi tutma beni.
Hadi iyi günler.
Nasılsın Gülşen'cim, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Seni böyle halkın arasında böyle giyinik görmek çok böyle bize nasip olan bir şey değil. Nasıl, sonra albüm çalışmaların var mı Gülşen'cim?
Devam ediyor, evet. Çok yoğun şu anda.
İç çamaşırın var değil mi?
Ama şey var tabii ki.
Ay sevindim. Genelde öyle kızım soğukta giy bari. Hani yazın Cahide'de sahne alıyorsun, giymiyorsun ama en azından hava soğuk.
Giyiyorum, giyiyorum. Artık giyiyorum yani.
Ha. Nasılsınız kızlar?
Nereliyiz?
Trabzon.
Trabzon, ey, severim Trabzon'u.
Ben de severim.
Vallahi adamları iyidir.
Yani iyidir.
He?
Çok hasırlar.
Hası iyidir ama gelirsin gider Sivaslı alırsınız Allah bilir.
Yok.
Gene Trabzon'da.
Trabzonlu.
Vallahi ne kadarlığına geldiniz?
Bir hafta.
Bir haftalığına geldiniz, gideceksiniz. Nasıl buldunuz İstanbul'u?
Ben hep geliyorum, çok güzel.
Ya pahalı kız, Allah canını almasın seni.
Var param, yiyorum.
Ha, maşallah.
Koca parası yiyorum.
Koca parası yiyorsun.
Çatır çutur.
Kocanın numarasını alabilir miyim?
Vereyim.
Vallahi ya kız, Müslümanın malı ortaktır. Niye öyle diyorsun?
Canım estağfurullah, ne demek?
<laughs> Eyvah, evet, hediyeleştirme sünnet.
Paylaşmak iyidir.
Herhalde.
Tabii.
Kız ne oldu burada? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey çantanızı mı çaldırdınız? Ne oldu? Hayırdır? Bir şey varsa söyleyin bana. Ne oldu? Ne oldu kız?
English. No English.
English.
Ay o buradan gel bak. Burayı trafiğe kapadılar. Otobüs buradan geçmiyor. Aşağı ineceksin Şişhane'ye.
No, I don't, no.
Şişhane'ye gideceksiniz. Başakşehir'e mi gidiyorsunuz?
In English. It's better.
Başakşehir'e gideceksiniz.
¿Qué?
Ben de Başakşehir'e yerleşeceğim. Tövbe edince inşallah. Oraya geçeceğim.
Saber con quién me ha casado.
Vallahi. Neyse hadi tutmayın beni deliler. Allah'ın cezası. Merhabalar kızlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyiz. Çok iyi gidiyor.
Vallahi nasıl iyi gidiyor kız?
Seviyoruz seni.
Ay çok mersi, çok teşekkür Almanya'dan tatile geldim.
Geldik Almanya'dan. Çok iyi görünüyorsun. Hiç yaşlanmıyorsun.
Nedir Almanya'nın kıskançlık durumu? İyi mi şu aralar?
Seni orada görseler çok kıskanırlar.
Ha iyi, hadi bakalım.
Evet.
Vallahi İstanbul'u.
Seni.
Yok kız, tutabilirsin. İstanbul'u seviyor musunuz?
Çok seviyoruz. Bayılıyoruz.
Ne kadar harcadın kız Allah aşkına?
Maltalıyım.
Sen Maltalısın.
Evet.
Çok. Bu hava, bu zaman çok güzeldir Malta.
Çok güzel, çok güzel.
Vallahi İstanbul daha güzel.
Ama İstanbul daha güzel.
Daha güzel.
Çok para harcadık, çok pahalı.
Daha güzel. Çok pahalı, evet.
Ama çok güzel.
Ya şuraya bak. Euro ile geziyorlar, ağlıyorlar. Biz ne yapalım?
Evet. Yani geçen sene gelmiştik, son çok pahalı geldi.
Çok üzüldüm sana. Vallahi. Merhabalar.
Merhabalar.
Röportaj için gönüllü mü oldunuz?
Yo beyefendi çevirdiler sözü.
İstanbul'a nereden geldiniz?
Ben Van'dan geldim.
Van'dan geldin.
Evet.
Ne işin var oğlum, Van'dan kalkmışsın İstanbul'a gelmişsin Allah aşkına.
Ne yedim?
Çok mu sıkıldın oralarda?
Yo, keyif.
Yok muydu hiç böyle kule mule Van'da? Hiç dikmemişler.
Var. Çok var.
Çok var. Yani bunu da gördüğü yer neresi Allah aşkına?
Bizde de var.
Sizde de var. Kaç tane kuleniz var?
3 tane var.
Bizde de öyle 5-6 tane kulemiz var. Allah'a çok şükür. Kaç parayla geldin İstanbul'a?
Hı?
Kaç parayla geldin İstanbul'a?
Çok parayla geldim.
Çok parayla geldin. İyi, görüşelim.
Tamam.
Tamam. Hadi tutma beni. Şuraya mı? Şuraya.
Ha bu şey sınırı değil mi? Buradan mı sıraya giriliyor? Ay şöyle bir içeriği çekseler olur mu? Çok mersi, çok teşekkür ediyorum. Kaç yıllık burada esnafız?
Vallahi bilmiyorum Zülkü.
Ha siz misafirsiniz.
Evet.
Evet. Ben aşağı çapkınlığa mı çıktık?
He?
Çapkınlık mı?
Yok canım, ne çapkınlığı.
Para yok diyorsun, ne çapkınlığı? Olsa yapacağım diyorsun.
Vallahi para onlarda, bizde bir şey.
Ha. Ne kadar oldu bura başlayalı buraya?
Ben başlayalım mı?
Ha.
2 yıldır buradayım.
Yani bu dükkan açılalı.
Buranın hikayesi ortalama 8 yıllık falan ama tabii geçmişi bir 20-21 yıl.
Aa güzel. Ben hatırlıyorum galiba ilk siz açtınız buraya.
Evet, sokağın ilk dükkanı biziz.
Evet ben hatırlıyorum. Ben çünkü buralara çok gider gelirim.
Teşekkürler.
Ondan sonra çok şeyim oluyor bu taraflarda, güzel.
İlk, en lezzetli ve en ucuz dükkanı biziz.
Niye ucuz diyorsun canım?
Ama burası turizm bölgesi. İnsanlar birazcık fiyatları abarttığı için biz genelde makul.
Yani ucuz değil mi? Kaliteden makul.
Biz kaliteden ödün vermiyoruz.
Kaliteden ödün vermiyoruz öyle de.
Vermiyoruz.
Esnaf ol. Ha.
Teşekkürler.
Burası mı yüksek kaldırım? Oraya mı geldiniz? Kapanmış. Kapatmışlar. İyi bir şey olsaydın eve alırdım seni ama anacığım. Nereden bileyim yani. İnsan da güvenmiyor ki her gördüğün yeşil gözlü yakışıklı adamı al eve. Olacak iş mi? Öyle olsa sen alırsın Tarık'cığım, değil mi? Ne mümkün. Efendim geldik, <laughs> gezdik. Karaköy'den başladık. Zürafa Sokak'tan başladık. Galata'ya doğru çıktık. İnşallah böyle bir etrafı görüp güzel şeyler, güzel hatıralar, güzel merhabalar. Suratsız. Karaköy'de olan Karaköy'de kalırmış efendim. Geldik, gezdik, gördük. Size bir Karaköy ve Galata vlogu hazırladık. Arada röportajlar da yaptık. Gezdik, gördük. Çünkü ben çok seviyorum böyle gezilen, tozulan yerleri çok seviyorum. Kendim sevdiğim şeyi de yapmak istedim bir yandan da aslında. Efendim inşallah beğenirsiniz. Yorumların altına da yazarsınız. Yeniden başladık. Allah hayır etsin inşallah. Bir gün sokaklarda başıma bir halt gelecek ama.